Sen de dedin ya bu profile en çok Ali Koç uyuyordu, yapamadı dedin. Nereden bulacaklar bu profildeki yöneticileri, yani bu krizle baş edecek? Ben de o esnada dedim ki ya bu profilde yöneticileri devlet bulacak Bülent. Nasıl bulacak? Bir kere mali disiplini ve denetlemeyi maksimum düzeye getirecek. Eğer siz yıllarca kulüplerin vergilerini sildiniz, onu yaptınız, bunu yaptınız. Bakın kulüpler Futbol AŞ'deki bütün açıldılar, rehin para aldılar. Orada bütün hepsinin SPK notlarında diyorlar ki borca batıktır diyorlar. Borcu sermayesinin 3'te 2'sini geçmiştir falan. Yani şimdi bunları yöneten mevcut yöneticileri aslında sistem antidisiplinli bir şekilde üretti. Eğer tekrar disipline alınırsa, mesela şimdi borç yaptı adam, 300 milyon çekti gitti. Alın kardeşim ondan. Kanuna da aykırı yapmış. Bütçe diyor ki yaptığın bütçenin %10'unun kadar borçlanabilirsin. İlave bütçe yetkisi veriyor sana. Diyelim ki 200 milyon dolarlık bir bütçesi varsa 20 milyon daha borçlanabilirsin diyor. Ama bunlar hem bütçeyi şişiriyor, edinemeyecekleri paraları büyük gösteriyorlar. Yani peşin borçlanma yapıyorlar olmayan değerlerle. Üstüne bir de ilave %15, %20 daha bütçeyi aşıyorlar. Her şeyi A'dan Z'ye kadar kanunsuz. Dolayısıyla real olmayan şişirilmiş hileli bütçeler ve kulüpleri sistemli bir şekilde borçlandırıyorlar. Yani burada bu, şimdi hocamın dediği Bülent diyor ki mesela kriz var diyor. Bu krizi yönetebilecek profil yok diyor. Senin de dediğin de işte kim ne olacak diyorsun. Bundan sonraki süreç çok daha kötü geçecek. Çünkü bu yöneticiler krizi yarattı. Bu yöneticiler bu Covid krizinden önceki ekonomik krizi yarattı. Senin dediğin bilmem kaç milyar dolar borcu bu yöneticiler yarattı. Bir de üstüne zorunlu halden ötürü bir ekonomik kriz geldi. Küresel bir kriz geliyor futbola da. Bunlar krizi yaratanlar ilave krizin içinden çıkamazlar.